Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle e, iki buçuk numaralı şiş kullanacağım. Yelek ipi, Alize ip kullanacağım. Modelimiz sekiz ve katlarından oluşuyor. sekiz artı sekiz diye devam ediyor. Artı dört ilmek de kenarlar için ekleyeceğiz arkadaşlar. sekiz ve katları artı dört ilmekle başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ee, ben ilmeklerimi atmaya başladım. üç, altı, yedi, sekiz. Burası bir model. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. yirmi sekiz ilmekle başlıyoruz arkadaşlar. sekiz artı sekiz diye devam ediyor. Artı dört ilmek de kenar için ekledim. Şimdi modelimizi kurmaya başlıyoruz. Birinci sıramı ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum arkadaşlar. Birinci sıramızı ters olarak örelim. Modelimizin zemin katını haroşa yapacağız. <coughs> Bir sıra. Sonra model uygulamaya geçeceğiz arkadaşlar. Sizler lastik de yapabilirsiniz. Haroşa de yapabilirsiniz. Haroşa yakışan bir model arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu sıramı da ters olarak yine sıra sonuna kadar örüyorum. Bakın. Şimdi arkadaşlar modelimi uygulamaya geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın. bir, iki, üç sıra, pardon üç ilmek ters. bir, iki, üç ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters. bir, iki, üç ilmek düz.
beş ilmek ters. üç, dört, beş. Yine burada üç ilmek düz. Bakın üç, dört, beş, üç, dört, beş. üç ilmek düz. Bakın üç ilmek ters. bir, iki, üç. Kenar ilmeğim düz. Bir tane fazla almışız arkadaşlar. O ilmeğimizi de düz olarak ördük. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki ilmeklerim bakın üç tane ters. Yani aslında e, burada bütün ilmeklerim ters arkadaşlar. Sıra sonuna kadar, çünkü arka yüzü, arka yüzünde bütün ilmeklerimiz sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğim de düz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Devam ediyorum. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki üç ilmeğim, pardon bir, iki ilmeğimi ters örüyorum. Ve burada bakın bir tane tersle yanındaki düz ilmeğimi şöyle düz üste gelecek şekilde bakın şu şekilde beraber örüyorum arkadaşlar. Sağa doğru kesim yapmış oluyoruz. Bir artırdım, bir düz. Bir artırdım. Buradan da yine düzle yanındaki ters iki ilmeğimi beraber ördüm. bir, iki, üç ilmek ters. Burada kalan bir tersimle yanındaki düzümü ikisini beraber sağa doğru beraber ördüm. Bir artırdım, bir düz. Bir artırdım, iki ilmeğimi de sola doğru beraber ördüm. bir, iki, üç ilmek ters. Yine burada aynı işlemi yapıyoruz. Sağa doğru kesim yapıyoruz. Şöyle bir artırdım, bir düz. Bir artırdım, iki ilmeğimi sola doğru beraber ördüm. Burada kalan iki ilmeğimi bir, iki, pardon arkadaşlar, burada iki ilmeği fazla ördüğümü düşünmüştüm. Yani fazla ilmek attığımı düşünmüştüm. Şöyle. Burada dört tane ters olacak.
iki tane ters, bakın üç, bir de kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Yani burada biz önceki sırada kaybettiğim ilmeği geri getirdim. Çünkü burada dört ilmek olacak. Ben üç ilmek yapmışım arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum arkadaşlar. Bütün ilmeklerimiz ters. Arka yüzünde herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bakın. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir, bir tane ters örüyorum ve burada iki tane ilmeğimi şöyle beraber örüyorum. Bir artırdım. bir, iki, üç ilmek düz. Buradaki tersle düzümü beraber örüyorum. Bakın üç tane bir artırdım. üç tane düz. Bir artırıyorum tekrar. iki ilmeğimi sola doğru beraber örüyorum.
Hayır.
Burada bir tane Ebrar, bir tane ters örüyorum. Yine iki ilmeğimi bakın sola doğru, pardon sağa doğru beraber örüyorum. Bir artırdım. bir, iki, üç ilmek düz. Bir artırıyorum. iki ilmeği de sola doğru beraber örüyorum. Bir ters, iki ilmeği sağa doğru örüyoruz. Bir artırdım. bir, iki, üç ilmek düz. Bir artırdım. iki ilmeği de sola doğru beraber örüyoruz. bir, iki ilmek ters. Bakın. Şöyle biraz hafiften oluşmaya başladı arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum arkadaşlar. Ön yüzüne geldim arkadaşlar. Şimdi modelimizi kaydırıyoruz. Bakın şimdi. Burada bir, iki tane düz. Kenar ilmeğim hariç.
İpim benden yana, bir ters, iki, üç, dört, beş ilmek ters örüyoruz arkadaşlar. Bakın. Bir, bur, burada yine şurada üç tane ilmeğim var. Bu üç ilmeği düz. bir, iki, üç. beş ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş. üç ilmek düz. beş ilmek ters. dört, beş. Yine burada kenardaki ilmeklerim düz. Bakın. Şöyle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Yine arka yüzünde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum arkadaşlar. Arka yüzünde herhangi bir işlem yapmıyoruz. Tersleri de düzleri de bütün ilmekler ters. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın iki ilmek düz, beş ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş. Yine üç ilmek düz, beş ilmek ters. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor sıra sonuna kadar. bir, iki, üç ilmek düz, beş ilmek ters. Kenardaki ilmeklerimi de düz olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Yine aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Terslerimi de düzlerimi de hepsini ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum arka yüzünde. Bakın. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ilmek düz. Burada şimdi bir tane artırma yapıyorum arkadaşlar. Pardon. Şöyle bir ilmek kenar ilmeğimle birlikte iki ilmeğimi ördüm. Bir tane artırma yapıyorum.
iki ilmeğimi sola doğru beraber ördüm. bir, iki, üç ilmek ters. Buradaki tersimle de yanındaki düzü ikisini sağa doğru beraber örüyorum. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım, iki ilmeğimi de sola doğru örüyorum bakın. Bir ters, iki, üç ilmek ters örüyorum. iki ilmeğimi sağa doğru beraber örüyoruz. Şöyle biraz bollaştıracağım. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım, iki ilmeği de sola doğru örüyorum. üç ilmek ters, iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bir artırdım, bir düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde yine herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi bakın örüyorum. Pardon, bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Tersleri de düzleri de hepsini ters örüyoruz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın modelimiz oluştu arkadaşlar. Kaydırmalı bir model. Bakın buradaydık. Buraya kaydırdık. Şimdi bu sıramızda örelim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz. Bir artırdım. Pardon. <clears throat> Bir ilmek düz. Bu artırdığım ilmeği de düz olarak örüyorum. Sonrasında bir artırıyorum. İki ilmeğimi sola doğru beraber ördüm. Bir ters. İki ilmeği sağa doğru beraber örüyoruz. Bir artırdım. Bir, iki, üç ilmek düz. Bir artırıyorum. İki ilmeği sola doğru beraber örüyorum. Bir ters. İki ilmeği sağa doğru örüyorum. Bir artırdım. Bir, iki, üç. Bakın üç tane düz. Bir artırıyorum. iki ilmeği sola doğru beraber ördüm. Bir ters.
İki ilmeği sağa doğru örüyoruz. Bir artırdım. Kenardaki üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın şöyle modelimiz zaten belli olmaya başladı arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bu sıramda da yine bütün ilmeklerimi ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın bu şekilde modelimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi e, bu sıramda da şu şekilde bakın. Şu arayı, yani şurayı buraya kaydıracağız. Bu arayı da buraya kaydıracağız. Şuradan videoyu başa alıp şu kısımdan itibaren devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın çok güzel bir model oldu. Şöyle daha önce çalışma yapmıştım sarı renkle. Bakın çok güzel bir model arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.